Yunanistan'ın Selanik şehrinde Uluslararası Teknoloji ve Dijital Dönüşüm Fuarı düzenleniyor. Fuar çerçevesindeki oturuma Avrupa ülkelerinden teknoloji bakanları katıldı. Toplantıya Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır da iştirak etti. Kameralarımızı şimdi Selanik'e çevirelim. Bakan Kacır, T R T Haber Yunanistan temsilcisi Hakan Turpçu'nun sorularını yanıtlayacak.
Evet, Yunanistan'ın Selanik şehrinde bugün Uluslararası Teknoloji ve Dijital Dönüşüm Fuarı gerçekleştirildi. Fuar kapsamında Avrupa'nın farklı ülkelerinden gelen teknoloji bakanlarının katıldığı bir de oturum yapıldı. Bu oturuma Türkiye'yi temsilen Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır da katıldı. Kendisi bu oturumda bir de konuşma gerçekleştirdi. Şu an Sayın Kacır bizlerle birlikte ve T R T Haber'in sorularını yanıtlayacak. Sayın Bakanımız, öncelikle Selanik'e hoş geldiniz diyelim. Bugün Avrupalı mevkidaşlarınızla bir araya gelme fırsatı yakaladınız ve konu teknolojiydi. Siz de bir oturumda bir konuşma gerçekleştirdiniz. Bu oturum hakkında değerlendirmelerinizi alabilir miyiz?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Selanik'te olmaktan mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Burada sizin de ifade ettiğiniz gibi gerçekleştirilen Uluslararası Teknoloji Fuarı kapsamında özellikle Güneydoğu Avrupa e, ülkelerinin e, dijitalleşme ve teknolojiden sorumlu bakanlarıyla bir araya geldik. Ben de bu etkinliğe Yunanistan Dijital Yönetişim Bakanı'nın davetiyle katılıyorum. E, ve bir araya geldiğimiz panelde de özellikle yenilikçi teknolojilerin ve hususen yapay zekanın insanlığın geleceğinde beraberinde getireceği önemli dönüşümü ve bu dönüşümün ülkeler tarafından nasıl yönetilmesi gerektiğini tartıştık. Şu bir gerçek ki dünyayı büyük bir hızla yenilikçi teknolojiler dönüştürüyor. Bu yenilikçi teknolojilerin başında da yapay zeka geliyor. Fakat bu gerçekle birlikte karşı karşıya olduğumuz bir başka hakikat de şu ki küresel teknoloji devleri bütün bu sürecin öncüsü konumunda ve bu küresel teknoloji devlerinin, küresel teknoloji tekellerinin e, karşı karşıya olduğu küresel düzeyde üzerinde uzlaşma sağlanmış bir kural seti yok. Biz Türkiye olarak bu alanda yürüttüğümüz çalışmaları insanlığın yararına teknolojiler geliştirme önceliğiyle gerçekleştiriyoruz ve bütün dünyaya katıldığımız tüm küresel platformlarda yenilikçi teknolojilerin mutlaka etik değerler, insanlık yararına yaklaşımlar üzere inşa edilmesinin gerekli olduğunu vurguluyoruz. Bu alanda yürütülen uluslararası çalışmalara en etkin şekilde katkı sunmaya devam edeceğiz. Türkiye'nin kendi ulusal yapay zeka stratejisinin temelinde birkaç ana unsur bulunuyor. Bunlardan biri yapay zekanın Hangi kurallarla geliştirileceğine ilişkin etik çerçevenin belirlenmesi. Bir diğeri kamu olarak sahip olduğumuz büyük veriyi Türkiye'nin milli yapay zeka teknolojileri geliştirebilmesi için geliştiricilere, teknoloji girişimcilerine, e, üniversitelerimize, akademisyenlerimize sunabilmek ve nihayetinde yapay zekanın katma değerli üretimi, katma değerli hizmetleri hızlandıracak ve büyütecek şekilde Türkiye'de geliştirilmesini, Türkiye'nin yapay zeka teknolojilerinin sadece müşterisi değil, geliştirici, üretici ülkelerinden biri olmasını sağlayabilmek. Yürüttüğümüz bütün bu çalışmalarda en büyük gücümüz Türkiye'nin teknoloji ve girişimcilik ekosistemi. Biz işte az önce birlikte olduğumuz ülkelerin de yer aldığı bu bölgede en büyük ülkeyiz ve aynı zamanda teknolojide ve inovasyonda da öncü ülkeyiz. Bu rolümüzü daha da perçinlemek, teknoparklarımızla, Ar-Ge ve tasarım merkezlerimizle, startuplarımızla, teknoloji girişimlerimizle teknoloji yarışında Türkiye'nin öncü ülkelerden biri olmasını sağlamak adına gayretlerimizi sürdüreceğiz.
Bugün Avrupalı mevkidaşlarınıza yaptığınız konuşmada Türkiye'nin yapay zeka yol haritasından bahsettiniz. Konuşmanızın sonunda da e, diyalog ve işbirliği çağrısında bulundunuz. Dijital çağın fırsatlarını anlamak ve keşfetmek için her türlü işbirliğine açığız mesajı verdiniz. Bu konuda değerlendirmelerinizi alabilir miyiz?
Evet, biz hem komşularımızla hem tüm bölge ülkeleriyle hem de küresel düzeyde bu alanlarda yapıcı ve insanlık yararına işbirliğini çok değerli görüyoruz. Malumunuz Türkiye-Yunanistan arasındaki ilişkilerde de Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Yunanistan Başbakanı'nın öncülüğünde sürdürülen bir pozitif gündem e, anlayışı var. Sayın Cumhurbaşkanımızın Aralık ayında Atina'ya gerçekleştirdiği ziyarette imzalanan e, iyi komşuluk e, üzerine Atina bildirgesi e, bu alanda yeni bir döneminde başlangıcını oluşturdu. Biz hem Yunanistan'la hem bölgedeki diğer komşularımızla özellikle yenilikçi teknoloji alanlarında bu teknolojik çalışmaların insanlık yararına sonuçlar doğurması, insanlık olarak karşı karşıya olduğumuz iklim değişikliği başta olmak üzere ortak sorunların aşılabilmesi için yenilikçi teknolojilerin geliştirilebilmesi gibi başlıklarda daha güçlü işbirlikleri yapmayı arzu ediyoruz. Küresel problemlerin ancak küresel işbirlikleri, işbirlikleriyle çözülebileceği inancıyla hareket ediyoruz ve dostane ilişkilerimizi özellikle bu alanlarda gerçekleştireceğimiz ortak çalışmalarla, ortak etkinliklerle daha da ileri düzeylere taşımayı arzu ediyoruz.
Sayın Bakanım, değerli cevaplarınız için çok teşekkür ediyoruz. Evet, Selanik'te gerçekleştirilen Uluslararası Teknoloji ve Dijital Dönüşüm Fuarı'nda konuğumuz Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır'dı. Şimdi sözü merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.